Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir video karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bu Aybars kardeşiniz Aybars Atayoğlu ilk defa mutsuz görüyorsunuz videoda çünkü bildiğiniz üzere dün Yasin finalde veda etti ve benim de bugün hiç video atasım yok. Bu videoyu salı günü çekiyorum ama çarşamba günü açacağım çünkü hiç video atasım yok. Çok mutsuzum ama bugün azıcık şöyle yüzümü güldüren bir şey var. Ve MBAPPE çıkarsa çok mutlu olurum. 100 MBAPPE geldi kampanya. MBAPPE için bu kanalda iki top açılımı yaptık ama çıkmadı. Bunda çıkarsa gerçekten çok sevinirim yani MBAPPE. Hadi seni bekliyoruz. Ama Yasin git. Hatırlatmayın. Gerçekten akşamdan beri ağlıyorum yani. Hatırlatmayın. Bir daha ağlamayayım. Şimdi buradan kim istediklerimize bakalım. Çok mutsuzum ya Yasin. Neyse arkadaşlar bu videoda MBAPPE çıkarsa en azından biraz mutlu oluruz. Biraz böyle şey ayağa kalkabiliriz. Çünkü sevinirim MBAPPE yani. Be 100 MBAPPE. Gerçekten bak, gerçekten çok mutsuzum. O yüzden bugün hiç video atasım yok. Ve arkadaşlar geldim buradan 100 Mbappe'yi tabii ki Allah'ım çıkarsa biraz mutlu eder beni yani Yasin elmesinden sonra. Onun dışında Varane'ı isterim. Varane çok iyi. Varane'ı isterim. Ha, Pavard da olabilir ama şart değil. MBAPPE'yi zaten MBAPPE çıksın başka hiçbir şey çıkmasın diyebilirim. Ve buradan da iki tane maç açacağız aynen. Buradan da Hazard'ı isterim. Kevin De Bruyne bende var aslında ya da buradan açmasak mı bilemiyorum. Bakarız arkadaşlar. Duruma göre bakacağız. Bu haftanın takımında kimler vardı? Yeni haftanın takımı gelecek gerçi. İbrahimovic için açabilir miyiz buradan bilmiyorum. Neyse bakacağız arkadaşlar. Bu videoda bir Fransa'yı toplarını açayım. Sizlerden bir önceki PlayStation videosu 50 like istemiştim. Attınız. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Buna da bir 50 like atarsanız çok sevinirim. Hemen Fransa'dan şöyle bir ilk turdan MBAPPE gelir mi be? Bakalım 10 numara olması lazım. Ve melez olması lazım. Tam zenci değil. Of milli takım gelmeye ekranı çok güzel ya. Türkiye'de gelecek o zaman böyle kırmızı beyaz çok güzel olacak. Ah, Loris geldi. Bas. Abi yeter kaleci kaleci yeter anasını ya. Her kampanyada kaleci geliyor bana ya. Bir daha hadi MBAPPE be. Hadi MBAPPE çık gel be. Hadi be MBAPPE be. Hadi be MBAPPE be. Çık gel şu toplardan hadi. Yalnız ülkelerin geliş ekranı çok güzel. Mük. Hadi. Olabilir mi lan? Çok fazla beyaz yok. Değil. Ciro mu? Tolisso. Abi yapma be. Çıkmayacak mı gerçekten ya? Arkadaşlar son şansımız. Onda da bakmayacağım ya. Hadi. Bakmayacağım. MBAPPE gelecek mi acaba? Ya da bakayım mı? Bakmıyorum ya. Abi gelsin ya. Ne olur yeter ya. Kaç kere açtık. Hadi gel MBAPPE artık. Hadi. Hadi MBAPPE ne olur. Bakmıyorum. Hadi ne olur.
Bakayım mı? Bakacağım. Bakıyorum. Bakıyorum. Giroud mu? Ya. Oradan gördüm. Aynı şey kameradan gördüm Giroud yazdığını. Ya abi ne bu senin cimriliğin Konami ya. Abi yine çıkmadı MBAPPE. Bu haftadan ümitliydim ya. Ulan bak. Kaç tane top var bak. Aynı top sayısı zaten, merak etmeyin. Bak. Bak kaç tane top var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oğlum 8 tane top. 3 tane açıyoruz. Ulan birinden çıkmaz mı be? Arkadaş birinden çıkmaz mı ya? Vallahi şaka gibi. Ulan Konami ne cimrisin ya. Burada açmaya gerek yokmuş. En azından belki oradan Hazard çıkar diye oradan açalım. Abi ya. Çok fena sinir oldum arkadaşlar cidden. Ama nasıl bir şey bu ya? Oğlum ya atla bunu da Hazard çıksın bari. Vertonghen. Abi sıfır ihtiyaç olan oyuncular sıfır ya. Ulan bari bir Varane gelseydi ya. Giroud, Miru hepsini basacağım ben onların. Son topumuz arkadaşlar. Yine Mbappe'yi çıkaramadık ya. Ya yine MBAPPE çıkaramadık. Zaten çok mutsuzdum. En mutsuz günlerimden biri Yasin'den dolayı. Ya abi zaten çok mutsuzum. Bir de üstüne bu beni mutsuz ediyor. Kevin De Bruyne iyidir. De Bruyne'yi severim ama Hazard da gelmedi. Bugün yine cenabet günümüzdeyiz. Anlaşıldı. Daha fazla zorlamayalım. İki top açılımıdır. Full cenabet. Bunun sonu nereye varacak bilmiyorum. Bari oyuncularımıza biraz basalım. Abi kaleci gelmesin diyorum. Yeter artık diyorum. Vallahi yani. Nerede o kaleci? Hepsini basmam lazım. Doris bas. Ne işime yarayacak abi? Tolisso dursun. Giroud. Gerçi abi fena oyuncular da değil ha. Hepsi 90 üstü. Vertonghen dursun mu ya? Vertonghen iyidir. Vertonghen dursun. Ha, zaten bu kadar çıktı. Ha yok, bir tane daha çıkmıştı. Dur. Yok, çıkmamış mıydı? Hatırlamıyorum ki artık. Greenwood'u bas. Onu basmayı unutmuşum. Başka abi şuradan hemen bakıyorum. Vertonghen, Tolisso. Orta saha gerçi var ya. Orta sahamı değiştirmem ben. O yüzden Tolisso'yu basabilirim. Aynen abi. Giroud'u basmayacağım da. Tolisso'yu basmasam mıydım? Abi bastım artık. Zaten çok orta saham ve orta saham taş gibi yani. Değiştirmek istemem orta sahamı. Peki buradan kime basacağız şimdi? Bunların hepsi max sayılır.
Böyle basılmasına ihtiyaç olan bir oyuncuya basalım diyorum. Maradona'ya mı bassak? Beckham'a mı basalım? Giroud'a mı bassak ne kadar artacak? Aynen bir Giroud'a basalım bakalım. Aa, hiç artmadı be. Vay anasını. Boşa gitti onlar da. Neyse size şöyle takımı tekrardan göstereyim ve bölümün sonuna gelelim. Zaten çok mutsuzdum. En mutsuz günlerimden biriydi yani. Zaten video atmayacağım bugün. Bunu büyük ihtimal perşembe atarım. Çarşamba çekiyorum. Böyle kadromuz yani. Bu iki De Bruyne'ü karşılaştırsak bir. Ama gerçi bu daha iyi aynen. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Yine Mbappe'yi çıkaramadık gördüğünüz üzere. Şans bizden yana değil ki top açılımıdır. Mbappe için bu kanalda 3 tane top açılımı yaptık. Hiçbirine de çıkaramadık. Bu yıl Mbappe bize nasip olmayacak herhalde, bilmiyorum. Mbappe için parayı basıyorum ama Mbappe'nin geleceği yok yani. Keşke 25.000 GP'miz olsaydı, şuradan da bir tane açardık. Neyse bölümün yavaş yavaş sonuna geliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi zaten çok mutsuzum Yasin'den dolayı. Video atasım yok bu hafta. Artık zor toparlanırım yani. Ama Mbappe de çıkmadı. İyice bizi mutsuz etti. Bari Mbappe çıksaydı bir mutluluk gelirdi yani. Neyse bitiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. 10.000 aboneye çok az kaldı ve de like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay. Sevgiyle kalın. Takipte kalın. Ah Yasin.